Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Veli, çok teşekkürler. Konuklarınızla birlikte iyi yayınlar diliyorum. Bu gece ya sevgili Tuna için ya benim için ya da sevgili Yağız için çok uzun olacak. Yani kim şampiyon olursa mesaimiz biraz daha fazla olacak. Bizler Galatasaray Helenex Yeni Malatyaspor mücadelesi için Türk Telekom Stadında sevgili İbrahim Camkıran'la birlikte günün ilk yayınını gerçekleştiriyoruz. Önce bir bilgi vererek başlayayım. Şu anda bulunduğumuz noktadan yaklaşık yüz metre daha geride Türk Telekom Stadında otobüslerin bekleme alanının olduğu yerde yaklaşık yüz kadar Galatasaray taraftarının olduğunu ifade edeyim. Hatta bir kısmının da şu anda hummalı bir şekilde pankart hazırlığı içerisinde olduğunun da altını çizelim. Şu anda pankart hazırlığı yapıyorlar ki görünen şu, oradaki kalabalık ilerleyen saatlerde, dakikalarda daha da artacak gibi gözüküyor. Yani bu taraftarlar maça alınacak mı, alınmayacak mı? Tabii şu an orası henüz net değil. Bunu ifade edelim. Onyekuru dünkü antrenmanda, son antrenmanda sağ arka adalesindeki aslında son iki sakatlığı da yine aynı bölgeden olmuştu. Buradaki problem nedeniyle antrenmanı tamamlayamadı ve bugünkü maçta da oynama ihtimalinin olmadığını ifade edelim. Bunu belirterek başlayalım. Onyekuru dışında Galatasaray'da Emre Taşdemir ve Radamel Falcao'nun da yine bu maçın kadrosunda olmayacağını ifade edelim. Yeni Malatyaspor'da ise herhangi bir eksik bulunmuyor Galatasaray mücadelesi öncesinde. İşin çok matematiğine girmeyeceğim çünkü siz zaten bütün ihtimalleri, senaryoları konuşacaksınız. Ama şunu ifade edelim. Burada Galatasaray Yeni Malatyaspor maçını oynarken bir yandan da İzmir'den ve Kayseri'den gelecek olan skorları takip edecek. Bunu ifade edelim. İki günlük bir kamp süreci vardı ki bu sezonun ilk kampıydı Galatasaray'da. O da son haftada oldu. Ee, ve bu iki günlük kamp boyunca Fatih Terim oyuncuların üzerindeki stresi alma adına birçok e, motivasyon e, hareketi e, uygulaması yaptı desek çok da yanlış olmaz. Tabii ki takımdaki tecrübeli isimler de bu noktada devreye girdi. Daha önce şampiyonluklar yaşamış teknik heyette olan ve şu anda saha içinde olan Arda gibi, Muslera gibi önemli isimler takım arkadaşlarına bu maçın önemini ve sonrasında yaşanılacakları anlattı. Yönetim oyunculara tüm ödemeleri yaptı. Bu konuda da hiçbir sıkıntı yok. Artık bu noktadan sonra söz Galatasaraylı futbolcularda olacak. Helenex Yeni Malatyaspor ligin rahat takımlarından biri. İrfan Buz'la birlikte yakaladığı çıkış onları ligde tutmaya yetti ki son sekiz maçında üç gol yemesi de takımın defansif anlamda dikkat çeken bir performansı gibi gözüküyor bu karşılaşma öncesinde. Muhtemel kadroya geçelim. Kalede Fernando Muslera olacak sezonun son muhtemel kadrosunda. Savunmanın sağında DeAndre Yedlin, solda Marcelo Saracchi, stoperler Donk, Marka, önlerinde Taylan, orta sahada sağ kanatta Babel, solda Arda, bir parantez Kerem diyelim. Merkezde Emre Akbaba, Gedson Fernandes ve en uçta da Mustafa Muhammed şeklinde Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Helenex Yeni Malatyaspor'da kalede Ertaç Özbir olacak. Savunmanın sağında İsam Şebak, solda Karim Hafez, stoperler Wallace ve Hadebe ikilisi.
Önlerinde Melun ve Zeki Yavru, sağ kanatta Mustafa Eskihallaç, solda Morike Fofana ve en uçta da Adem Büyük, Benjamin Tete ikilisi şeklinde Yeni Malatyaspor'un da sahaya çıkmasını bekliyoruz. yirmi otuzda başlayacak mücadele.
Ama şöyle bir örnek var
Senat.
Sorunları kademe, sorunları adım adım çözmek lazım.
ama.
Averaja gitmek istiyorsan önce senin Malatya'yı yenmen lazım.
Ama bizim bahsettiğimiz duruma da örnek e, ligimizden bir örnek. Fenerbahçe'nin Denizlispor karşısında kaybettiği şampiyonluğa baktığımızda Galatasaray ikinci yarının hemen başında, ikinci yarı başlar başlamaz ikiye çıkarttı farkı. iki sıfır yaptı Kayseri maçında.
Kayseri Spor maçı.
Ve bu haber Denizli'ye gitti. Dakikalar geçtikçe golsüz devam eden maçta Fenerbahçe paniklemeye başlamıştı o zaman. Ya yaptığı ataklar, hücum atakları yani panik ataklardı birazcık da.
Gol, gol yedi. Evet.
Ve karşılığında gol de gördü kalesinde sonra.
Tamam, ben bunu ben bunu zaten kabul ediyorum.
Senat, Senat'ın
Bu ben bu psikolojik faktörü, bu psikolojik faktörü kabul ediyorum.
Senat'ın yorumu,
Ama ben genelde, son cümle, ben genelde, şimdi ben de futbolcu olsam averaj gerekiyorsa kafamda hemen bir an önce biri bulayım, sonra ikiyi bulayım, üçü bulayım psikolojisi olur. İstediğin kadar bunu
Ben Beşiktaş'ta averaj psikolojisi olduğunu düşünmüyorum şu an.
Beşiktaş için söylüyorum, Galatasaray için söylüyorum.
Galatasaray'da var o hesap ama bence Beşiktaş'ta o hesap yok şu an.
bakın bu avaraj hesabı şeyle açıklamıyor. Senat bu yorumu Galatasaray için yapsa derim ki doğru. Ama Beşiktaş'ın yüzde yüz yanlış.
Hangisi?
Şu işte avaraj hesabı
Ya
Averaj psikolojisi.
altmışıncı da yo yo şey için söylüyorum.
ben zaten bunu daha çok Galatasaray için söylüyorum. Ama mesela
Sen diyorsun hani ilk yorum üzerine Beşiktaş altmışta da bir sıfır sıfır girse sorun değil diyorsun mesela. Mesela bu bakış açısı üzerinden kuruyorum. Ben de tam tersini düşünüyorum. Galatasaray için bu yorumu doğru olabilir. Neden Galatasaray için doğru olabilir? Galatasaray yetmiş beşinci dakikaya geldi. Başında tecrübeli bir teknik adam var. Tamam mı? Diyelim ki sıfır sıfır girdiler. Kulübeye döndü hoca. Falcao var, Arda var. Yani orada bir sürü elinde yedi sekiz tane
Fal Falcao
Halka olmayabilir.
ya şey için
olmayabilir.
Yani
söylüyorum. Kulübedeki zenginlik
Falcao evet.
hı hı.
açısından söylüyorum. Atıyorum Halil'i var, Kerem'i var. Yani oradaki işte Emre'si var. Yani birçok Emre Kılınç'ı var. Birçok hamle yapma, oyun içinde oyun değiştirme, Arda'yı alırsın son on beş dakika saldırı, liderlik yapar. Yani Fatih Terim'in oyuna kötü gidişe, beraberliğe şok etkisi yapabilecek elinde birçok silah var. Doğru mu? Yani Galatasaray altmışta da sıfır sıfır girse bunu son otuz dakikada değiştirebilecek, oyunu bir anda tersine çevirebilecek elinde argümanlar var.
Denizli maçında öyle oldu. Beşiktaş maçında nispeten öyle oldu.
O stresi e, saldırıya dönüştürebilir e, Galatasaray.
Evet, Beşiktaş'ta hamle oyuncusu yok diyorsun.
Beşiktaş şimdi eğer onu geç altmışı geçtin, üzerine bir de stres yükü binerse, elinde de kulübeye döndüğünüz zaman
Peki gol atamıyorsun mesela. Göztepe'ye gol atamıyorsun.
işte gol atmanın atamıyorsan zaten kazanamıyorsun, zaten şampiyon olamıyorsun.
Hayır işte hani hayır hayır yok şimdi dakika elli beş oldu, altmış oldu. Göztepe'ye gol atamıyorsun. Göztepe kapandı ve bekliyor ki Wellington Vida çıksın da arkayı boşaltsın. Ben de bir top atayım arkaya, gol atayım.
Gol atayım. Tamam.
Şimdi burada ne yapman gerekiyor?
Ne yapman gerekiyor?
Öyle bir durumda diğer taraftan gelecek haber önemli.
Galatasaray maçında tabii ki onu anladı. Yani diğer taraftaki stres yani birbirine bağlantılı.
Tamam. Diğer tarafta kazanıyor. Yani Galatasaray da kazanıyor. Ya bir sıfır önde, bir sıfır önde diyelim. Averajı sağlayamamış. Ve dolayısıyla senin bir gole, ya Beşiktaş üzerine okuyoruz.
O ana kadar ne deniyorsa aynı devam edecek denemeye yani.
Şimdi Fatih Hoca ne yaptı? Bu iki hocadan farklı olarak iki tane genç hoca var. Yani Emre Hoca çok genç.
Ee, Sergen Hoca yine tecrübeli ama Fatih Terim yılların final adamı, yılların krizleri yöneten adamı. Yani Fatih Terim, bugün Galatasaray'ın başarısından bahsediyorsak Fatih Terim'in dokunuşlarından bahsedeceğiz, stratejilerinden bahsedeceğiz. Galatasaray nerede duruyor? Şimdi Galatasaray geldi, uzun uzun konuşacağız zaten. Ama burada bakış açısı, finalleri bitirme özelliği olan, finalleri stres yapmayan, finallerde liderlik yapacak oyuncu hoca kim? Fatih Terim bir adım önde. O zaman oyunu finalde çözmek yerine o stresi kaldıracak kim? Fatih Terim. O stresi kaldırmak için elinde malzeme en çok kimde var? Beşiktaş'ta mı var?
Yani şu anda Galatasaray'ın daha çok kadrosu geniş.
Şeyde mi? Galatasaray'da var. O zaman ben de diyorum ki Beşiktaş işi son otuz dakika yirmi dakika oralara sıkıştırırsa Karagümrük maçındaki gibi panikler diyorum.
Hı.
Bu da benim şahsi düşüncem. Buyur.
Bir de şöyle bir şey var. Karagümrük maçında Beşiktaş'ın attığı golü hatırlayalım. Bu sezon Beşiktaş'ın, şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Hangisi? İlk gol mü ikinci gol mü?
Ee, Beşiktaş'ın bastığı rakibe Ghezzal'ın attığı gol.
Beşiktaş'ın attığı gol diyorsun ha, pardon.
Beşiktaş'ın attığı gol.
Hı.
Hamle özelliği sebebiyle başlatan isim. Ama bunu nerede yapıyor? Ersin'den altmış metre uzakta yapabiliyor bazen.
Açık yarı sahada.
Şimdi bu zaman zaman Beşiktaş'ın silahı. Çünkü Josef olduğu için elinde Beşiktaş'ın. Josef o kademeye çok güzel girebildiği için Vida, Hırvatistan milli takımında defalarca ben canlı izledim. Bu özelliğini milli takımda da yıllarca kullandı. Hamleli oyuncu olduğu için inanılmaz müdahaleler yaparak atak başlattı. Şimdi bunu neden söylüyorum? Göztepe maçında Senad'ın dediği gibi bir senaryo olursa, berabere giderse iş, Beşiktaş açılmak isterse. Bu çok önemli bir karar. Tıpkı e, çok doğru bence Fenerbahçe ile ilgili yaptı yorum Senad'ın. Emre Belözoğlu'nun Gustavo hamlesi nasıl şampiyonluğa etki ettiyse Vida'nın ve Wellington'ın, Wellington genelde bekliyor, Vida hamle yapıyor ama Beşiktaş'ın savunma kurgusunun orta sahaya ne kadar yakın olacağı da belirleyici olacak. Şimdi Beşiktaş eğer o riski alırsa Göztepe'nin cezayı kesecek çok sayıda oyuncusu var.